Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye haritası ile alakalı şöyle güzel bir sorumuz var, ne diyor? Aşağıdaki haritada Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangileri nüfusun seyrek olması elverişsiz iklim koşullarıyla ilgili değildir demiş arkadaşlar. Tamam, bakalım hemen. Dediğiniz zaman zaten üçün bulunduğu yer neresi? Erzurum, Kars. Burada direkt cevabı ne vereceksiniz? İklim. Yani kesinlikle. Hemen üç olanı atın arkadaşlar. Bir şık da varmış. dörde geldik. Şimdi dördün bulunduğu yerde Hakkari nasıldır? Engebelidir. Artı bu bölge yükseltiden dolayı yani iklim de elverişli değildir arkadaşlar. Bu yüzden dördü de ne yapıyorsunuz? Atıyorsunuz. Geldik ikiye. iki. Konya Ovası yakınları. Burada nüfusun seyrek olması sebebi kuraklık ifadesini kullanırız. E, kuraklık neyle alakalıdır arkadaşlar? İklimle alakalıdır. O zaman ikiyi de atacağım. E, birin bulunduğu yer arkadaşlar Akdeniz ikliminde olmasına rağmen bu bölge karstik arazi ve engebeden dolayı seyrek nüfusludur. Bu yüzden doğru cevabımız ne olacak? A seçeneği olmuş olacak arkadaşlar.